Bunlar. <clears throat> Her an alemi değişen, her an insanın alemi değişen ve alemleri değiştiren, anlayan, kavrayan, idrak edip kemal bulan madde midir? Bunları karıştırmamamızın sebeplerinden biri de iktirandır. Yani işin bu dersin püf noktası şu, burası. Yani bu ruhu inkar edenlerin, maddeyi esas alanların aldandıkları püf nokta bu nokta, şu andaki nokta, iktiran meselesi. İktiran nedir? İktiran şu, <clears throat> İki şeyin beraber olmasından insanın aldanmasıdır. Yani sebep netice beraber. Mesela elma ağaçta oluyor. Allah sebeple yaratıyor elmayı. Ama elmaya baktığımız zaman bu elmanın bize gelmesi için ağaçta hiç alakası yok. Mesela elmanın gelmesine bir merhamet vardır. Onu bana göndereni merhametli olması lazım. A şıkkı. B şıkkı, yok canım bana elmayı gönderenin niye merhametli olsun? Gaddar da olsa olur. Bir. İki. Elmayı gönderen benim gözümü bilmesi lazım. Çünkü renk gözüme göre yapmış. İçindeki kimyayı bilen <clears throat> benim aklımı bilmesi lazım. Tadı dilimi bilmesi lazım vesaire. Şimdi elmada gözüken bu sıfatlar beni bir kere sevmesi lazım elmayı yapanın. Kalbe hitap ediyor bakın. Elmanın içi yani ilim yapısı, kimyasal yapısı, donanımı akla hitap ediyor. Kokusu buruna hitap ediyor. Yani bu neticeleri, bu gayeleri ağaç kütük düşünebilir mi? Düşünemez. Ama onda takılmış. Sebebi şöyle diyor ustad. Uzaktan baktığınız zaman diyor dağın tepesiyle sema bitişik gözükür. Veya denizin yüzeyiyle sema, bulutlar bitişik gözükür. Uzaktan bakınca değil mi? Bulutlar bitişik gözükür. Buna galat-ı basar deniliyor. Yani gözün yanılması deniliyor. Şimdi oysa gidin oraya, dağın tepesine, gidin denizin o bitişik gördüğün yerde <laughs> bir bakın neresi? Eyne sera mine sureya. Uzaktan bakınca sebeple neticedeki sıfatlar beraber yaratıldığı için aynı anda bu sefer sebep yaptı zannediyoruz.
Sebebe veriyoruz. İktiran meselesi bu. Burada karıştırıyoruz. Yani ruhsal yapımız, özellik atomda tezahür ediyor. Cesette tezahür ediyor. Cesette. Bu cesette gözükmesini biz cesetten kaynaklanıyor zannediyoruz. Misal vereyim. Elektriğin hacmi yoktur, kütlesi yoktur, gözükmez, tipi yoktur, yer kaplamaz. Tamam mı? Hiçbir bizim bildiğimiz vasıfları yoktur. Bir anda her yerdedir, en uzağına yakın gibidir. Fakat elektrik kendisini ocakta ifade eder. Isı olarak. Wolfram telinde ısı ve ışık olarak ifade eder. Efendim şeyde ne öfüren yok galiba, var mı burada? Klima. Ha, oradaymış. Klima da soğukluk tezahür eder. Buzdolabında da öyle. Görmediğime inanmam diyene tutturun öldürüyor. Torna tezgahında güç oluyor. Süpürge makinesinde hareket oluyor. Efendim ampulde ışık oluyor, bilgisayarda ilim oluyor. Bir sürü ne kadar milyarlarca cihaz gibi oluyor. Peki elektrik soğuk mudur, sıcak mıdır, katil midir, nedir? Hiç tipi yoktur. Kimse de inkar etmiyor. Eğer elektrik sıcak olsaydı, ocakta gözüküyor, kablo yanması lazım. Kablo oradan geçen yanması lazım. Niye sıcaklık oradan geliyorsa, bu ki ocakta öyle gözüküyor. Bak, ocakta sıcak gözüküyor. Eğer bu sıcaklık elektriğin ta kendisi ise gelen kablo yanması lazım. Elektrik ışıksa kablo ışık vermesi lazım. Soğuksa vesaire ne aklınıza geliyor? Hayır. Her şeyin hakikati olan elektrik hiçbirisine benzemez. Elektriğin içerisinde şu anda bildiğimiz ve bilmediğimiz nihayetsiz sıfatlar var. O sıfatlar zeminini bulunca ortaya çıkıyor. Orada gözüküyor. Aynen bu örnek gibi. Yani elektrikteki ısı ocakta, ışık wolfram telinde, soğukluk buzdolabında vesaire. Ruhtaki görme özelliği gözde, işitme özelliği kulakta, yürüme özelliği ayakta, düşünme özelliği akılda, sevme özelliği kalpte tezahür ediyor. Ama bu ikisi, yani elektriği mesela bilmeyen cahil adama göstersen bu elektrik bakıyor, yanıyoruz yani ısınıyoruz ocakta. Bu nasıl geliyor? Kardeşim buradan geliyor. Biz biliriz ki elektrik kablosuna sıcaklık gelmiyor. Sıcaklık hakikati var, orada tezahür ediyor. Zahir oluyor. Öyle değil mi? Eğer kablodan gelse kablo yanar. Şimdi sıcaklıkla o ocaktaki tel aynı yerde olunca zannediyoruz ki kabloyu da tutuyoruz. Kablo geliyor, tutuyor. Aa, yanmıyor kardeşim. Buraya elimi süremiyorum. Buradan gelse bu yanar. Buradan gelmiyorsa bu nereden geldi?
<clears throat> Nereden geldi bu? Sıcaklık gelen yer sıcak değil. Işık gelen yer ışık değil. Bütün o mekanları hareketlendiren kendisinin mekanı yoktur. Peki bu gözümüzün önünde olan bir elektrik insan beyniyle bu kadar faydalandırılıyor. Biz biliriz ki ocakta gözüken ocağın zatında tezahür ediyor. Ocağın zatı değildir. İktiran işte ikisinin bitişik gözükmesi. Elektrikle, kabloyla ocağın bitişik gözüktü. Oysa ikisiyle alakası yoktur. Eğer kablodan sıcaklık gelse kablo yanar. Kablodan gelmiyorsa bu nereden geliyor? İktiran sebeple sonuç. Mesela usta şöyle kullanıyor. Hüsrev abi demiş ki ustadımız buraya gelmeseydi biz bundan istifade edemezdik Risale-i Nur'dan. Ustad da diyor ki evet bir sebep var. Ama diyor siz de olmasanız bunlar ortaya çıkmazdı diyor. Kim yazacak? O zaman diyor sebepler ve vesilelerin bir araya gelmesi o hakikatin burada gözükmesine vesile olmuş. Ama orada gözüktü diye o yer onun kaynağı değildir. Mesela ilham. Kalbinize, aklımıza ilhamlar geliyor. Biz biliriz ki hariçten geliyor. Ya ilham geldi bana. <clears throat> İktiran sebep sonuç beraber olması, iki şeyin bitişik olmasından, insanın yanılmasından kaynaklanıyor. Bakın atomda gözüküyor, cesette gözüküyor. Şöyle diyeyim. Utanan insanı nasıl anlarız? Yüzü kızarır. Korkan adam kağıt gibi olur. Değil mi? Şimdi biz biliriz ki utanmak madde değildir. Ama maddede gözüküyor. Biz biliriz ki utanan madde değildir. Ama atomda gözüküyor. Şimdi bir tanesi çıkıp dese ki utanan benim şu suratımdaki maddelerdir. Sevgili kardeşim, kendini, benliğini yediğin gıdalarla mı ifade edeceksin? Turşuyla, hıyarla mı ifade edeceksin? He? Kabakla mı? Sen o musun, pırasa mısın? Patlıcan mısın yani? Peki bu ceset nedir? Ruhun hanesi ve yuvasıdır. Libası değildir. Binada siz oturuyorsunuz, binaya benzemediğiniz gibi ruh da bu cesette bulunuyor. Bu cesetle alakası yok ama kendini bu cesetle ifade ediyor. Elektrik ocakla ısı hakikatini ifade ediyor, gizli hakikatini. Işık hakikatini de orada ifade ediyor. O ortamda ifade ediyor. O ortamda ifade ediyor diye ışığın kaynağını biz ampul diyemiyoruz.
<clears throat> Eğer ışık ampulse, kendisi ise o zaman insanda da gözüken bütün özellikler cesedidir. <clears throat> Neredeydim? Bunları karıştırmamızın sebeplerinden biri de iktirandır. İkisinin beraber aynı yerde gözüküp tezahür etmesindendir. Yani mana mürekkebin şekillenmesine zeminde tezahür ediyor. Yani bir insan mana düşünüyor. Bakın bana bakın. Düşünüyor, düşünüyor, tefekkür ediyor. Alıyor kalemini, yazı yazıyor. Şimdi mana mürekkebin neresindedir? Su buzun neresindeyse orasındadır. Soruyorum. Su buzun neresindedir?
Soğuması.
Su, he? Su buzun neresinde ise mana mürekkebin orasındadır. Şoför arabanın orasındadır. Bina ruh orasında, insan orasındadır. Düşünmenizi istiyorum yani. Herkesin bir düşünce boyutu var. Kayıtlamak istemiyorum. Bakın su buzun neresindeyse mana mürekkebin orasındadır. Şimdi diyebilir misin ki bu mana mürekkep kaynaklıdır. Yani mürekkebin kendisidir bu. Yoksa o manayı bana taşıyan mürekkeptir. Mana ile mürekkep beraber gözükmesinden dolayı mana mürekkeptir denilir mi? Kitap okuyunca böyle yapıyorsun ha veya Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Mürekkep ya. Bu Kur'an değil. Bu yazı. Bu Kur'an değil. Kur'an mahluk değil çünkü. Bu mürekkeptir. Okunan Kur'an'dır. Yani şu mürekkeptir. Şu musaftır. Kur'an şudur. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Okuduğum anda benim ruhumda ortaya çıkan benim kitabımdır. Şimdi size söylüyorum. Elhamdülillah Rabbil Alemin Kur'an'da gördünüz. Şeklini gördünüz. Elhamdülillah. Şimdi hiç ömründe gözü kapalı ama Kur'an'ı görmemiş. Desem ki Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bu sesi duydun. Ses yazıya benzemez. Hadi bakalım bana yazıyı hayal et. Yazıyı hayal edebilir mi? Çünkü ses yazıya benzemez. Mana mürekkebe benzemez. Ses yazıya benzemediği gibi bak, mana da sese benzemez.
Yazı, ses, mana. Manayı anlatayım size. Kalpte, vicdanda, dimada fikredilen, hissedilip, mahsedilen, zevk edilen emeller ve arzular ve isteklerin bütünlüğüyle ortaya çıkan bir potansiyel enerji. Tamam, alemimde onu size nasıl aktaracağım? Nasıl nakledeceğim? Bir tane vasıta olacak. Sese atıyorum. Sesin içine koyuyorum. Kim? Ben. Bak şimdi taşıyayım. Hasta. Coğrafya kitabını okuyorum. Dağların oluşması şöyle şöyle olmuştu. Tarih kitabını okuyorum hastaya. Cinlenmiş hastaya. Bizans tarihi, Roma tarihi, Osmanlı tarihi düzelir mi? Matematik okusak, kimyayı anlatsak ona yok. Ancak Tebârekellezî biyedil mülkü ve huve alâ külli şeyin kadir. Ne oluyor onda? Niye düzeliyor? Niye bağırıyor, saldırıyor? Çünkü aynı ses, aynı Hasan matematik okuyor, olmuyor. Bunu okuyor. Ha, o sesin içine yüklenen değişik şeyler. O zaman mana sese benzemez, ses şekle benzemez. Farklı şeyler. Ama mana seste gözükür. Mana seste gözüktü diye ses mana mıdır? İşte bende de gözüken özellikler cesette gözüküyor diye Hasan ceset midir? İktiran ikisinin beraber aynı yerde gözüküp tezahür etmesindendir. Yani mana mürekkebin şekillenmiş zemininde tezahür eder. Tıpkı elektriğin ocakta, soğuğun klimada gözükmesi gibi. Yazı sese benzemediği gibi beden de ruha benzemez. Mana da mürekkebe benzemez. Hiç binada oturan binadadır diye binaya benzer mi? Binada oturan binadadır diye binaya benzer mi?